Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte bu şeyi oynuyoruz. 1, 2, 3, 4 kişilik Play Games oyununu oynuyoruz. Şu tavuk kırma oynasak bile minnoş tavuk minnoş. Şimdi bilmediğimiz için ta baştan başladım arkadaşlar. Ay, bir hıçkırık geldi lan bana. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Ya oğlum bunlar bana zor mu gelecek? My çok iyi arkadaşlar. Anam takıldım, anam anam anam. Yes bitches. İkinci levele geçiyoruz arkadaşlar. Lan lan lan. Ev işaretini bulmam lazım. Tamam, kaybet kaybet hadi, ağlamasın. Ha. Şimdi arkadaşlar ikinci levele geçtik. Buradan. Hadi. Bastır gaza. Hadi bu maçı da yeneceğiz lan. Kaybetmek, yenilmek yok. Hadi yeneceğim. Lan. Yes bitch.
Ali, videonu 10 dakika yap.
Ne? Neden?
Kanka videolar 10 dakikanın üzerinde yapabilirsin ama 10 dakikanın altında yapma. Çünkü 10 dakikanın altında yapınca para gelmiyor.
Tamam. Şimdi bu buna girdik. Oğlum ben maçlarda kaybetmem ya. Buna hayırdır? Hadi bakayım. Kendimi göremiyorum. Aa! Tamam hadi. Hadi devam. Kaybetmek yenilmek yok. Ne oluyor lan? Yeah! Bu maçı da bitirdim kank.
Okey.
4'te mi kalmıştık arkadaşlar? Evet 4.
Lan! Tamam. Bastır arkadaşlar, bastırıyoruz. La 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 testere. Testere abi. La bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Bu sefer yeneceğim. Hanginiz daha delikanlısınız? Artistliğiniz kime lan? Ay ay ay. Testere varmış. Yes. Dur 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 dur. Ay testere senin derken küfür olmaz. Şimdi bu futbolu da yeneceğim. Her zamanki gibi profesyonelliğimi göstereceğim. Hayır hayır abi. Abi şaka yaptım abi. Abi. Abi özür dilerim. Şimdi abi falan dedik de. Of. Abi oynuyormuş lan. Yalnız benim kadar iyi olamazsın. Hadi bakayım. Ya benimki salak ya. Niye duvara koşturuyorsun arkadaşım ya? Koş. Ay abi. Helal olsun. Hayır hayır, kendi kaleme gol atacağım. Ya kendi kaleme gol attım ya. Salak. Ne bekliyordun? Ne bekliyordun karşım? Efsane gol. Allah. Yenildi ya. Üzüldüm. Hadi gel de beni bunda yensin ha. Bunda beni yenemezler. Ay doğru ya. Bunda en son puan yapmada kalmıştım ben. Hay Allah. Hadi. Ay aşırı zor arkadaşlar. Hadi. Hadi hayır hayır.
Çok iyi. Hay Allah. Ulan ya. Neyse. Bunu da oynamayacağım. Farklı bir oyun oynayacağım. Aa, şunu oynadık mı? Aa, bunu oynamamışız. Bu ne? Aa, şey gibi lan bu. Flappy Bird var ya arkadaşlar, siz eskiden oynarsınız, adamı deli ediyor Flappy Bird. Evet, ilerliyoruz. Şöyle sesini kısayım da beni daha iyi anlayın. Heh. Ya ne kadar ezik ya. Bu oyunlarda arkadaşlar hep ben yenerim zaten. Hiç kimse beni bu oyunlarda yenemez. Arkadaşım Poyraz'la da bu oyunda habire berabere kaldık. Rövanş maçımız var. Değil mi kanka?
Evet.
Tamam oğlum, anladık. Şunu oynayacağım arkadaşlar bu sefer. Gam. Hadi bakayım hangimiz hangimize gol atacak çat. Ya bu oyunda beni yenemeyen yoktur arkadaşlar yani. Poyraz beni de bu oyunda yenemiyor. Ama diğer maçta rövanş. Çat. Ah. Yendim. Toplarımı çalmayın. Hayır hayır hayır. Allah belanı versin.
Kanka.
Ha?
Videom bitti mi?
Yok oğlum lan, daha saçmalama. 3 dakika falan kaldı.
Bakayım. Kanka şey yapmayı düşünüyorum ben.
Ne?
Bir tane kendime YouTube'da yan hesap açtım. Orada şey yapacağım.
Ne?
PUBG videoları çekeceğim.
Hı hı.
Veya Brawl Stars.
Brawl Stars çek oğlum ya. KG'de de PUBG çekiyorsun.
PUBG'da sessiz gameplay'ler atacağım.
Aha,
Sen de yanımda dur. Videom bitince.
arkadaşlar bu maçtan sonra
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Benim de şu anki yeni açtığım, dur isme bakacağım. Eksemen.
Eksemen mi?
Eksemen.
Menemene benzedi. <laughs>
Eksemen Kara. Eksemen Kara.
Tamam oğlum, anladılar.
Eksemen Kara oğlum.
Arkadaşlar bu arada bu maç bu şey bittikten sonra Poyraz'dan Nono Live'a girebiliriz. Canlı yayın yapabiliriz değil mi kanka?
Aynen, Nono Live'den yapalım mı canlı yayın?
Ay, Nono Live'dan yapacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Aynen, Nono Live'dan canlı yayın yaparız.
Poyraz'la birlikte çok güzel çığlık atmalık PUBG videoları çekeceğiz. Değil mi kanka?
Bir kere de düzgün vurayım ya. Uf. Tamam arkadaşlar, bu maç da bitti.
Bu maçta bir VS'miz daha var.
Ne? Aa, bu maçta mı diyorsun?
Bu oyunda. Bu oyunda.
Tamam.
Gel.
Dur bir güvercin vs'si atayım.
Gel bakayım gel.
Tamam dur.
Güvercin VS'si nasılmış?
Güvercin vs'si mi? Dur ama 2-2.
Boş ver oğlum. Daha deminki oynadığın oyunu.
Tamam. Şunu mu diyorsun?
Daha demin ne oynadıysan o işte.
Tamam oğlum bir dakika ya. Nerede bu?
Tankla birbirine vuruyordu ya.
Tank mı yapayım? Tank oynayak mı?
Ya tank değil.
Ha bu değil mi? Dur bir dakika.
Ya topla tankla topa vuruyorsun ya.
Ha tankla topa vurmayı mı diyorsun? Dur. Hangi? Ha şu. Ha buydu.
Bekleyin. Bekleyin dursun.
Tamam.
Ben hangisiyim?
Sen kırmızısın.
Tamam başlayabiliriz.
Yes. Ama kanka bu sefer saymak var, tamam mı? Vurdum. Hafiften bana yaklaşıyor galiba. <laughs> Allahu Ekber. Tamam.
Oha ya. Kanka ben vuruyorum sana niye gelmiyor bu?
Oyunda bug var kanka bazen.
Baga sokayım böyle. Baksana. Gitmiyor.
Bence gol atabiliriz. Aa, bug var lan. Harbi bug var ha, değil mi?
Baksana gitmiyor.
Evet. <laughs> Ne, ebesinin nikahını attım. La yattım, atacağım yere. Hayır. Hadi. Hayır. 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 Ya Allah. Tamam bu sefer.
Çok kötü attım.
<laughs> Bu sefer.
Baksana ben de vuruyorum sana geliyor. Bana geliyor pardon.
İyi de ben de vurduktan sonra öyle oluyor yalnız kanka. Bir de uzaktan ayarlamak çok zor kanka. O golü atacağım ulan. Vur. Helal. <laughs>
Abi ama bu bir bug var. Ben vurunca sana gidiyor.
Ben vurunca sana mı gidiyor?
Pardon. Ben vurunca aynen bana gidiyor. Ben vurunca bana gidiyor.
<laughs> Nasıl bir cümleydi lan o? Kanka şu arkamızdaki şeyler ne? Mermimizi mi dolduruyor acaba? Hayır. Mermi doldur şuradan ve vur. Gum. Gum.
Nasıl ya?
Winner.
Nasıl winner?
Oğlum süre bitti. Süreli bu.
O zaman ben yendim.
Hayır lan saçmalama, mavi ben mi? Aa şunu bir oynayalım bak, bu şeyleri bul. Bir dakika. Dur.
Neyleri?
Kendi rengini bulacaksın. Dur.
Ben hangi rengim?
Dur bir dakika. Dur.
Ben hangi rengim? Oyun dursun.
Dur bir dakika.
Oy 11 dakika oldu. Haydi haydi kaydet.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar video kanalına abone beğenmeyi unutmayın. Ali'nin yerine ben söylüyorum. Ve video çok uzun olmadı aslında da neyse, bay bay arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.